Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir oyun olan Forza Horizon'da bugün sizlerle birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi söyleyeceksiniz ki bana, abi sen nasıl yani böyle yapabiliyorsun arkadaşlar? Mikrofonu aldıktan sonra kendime bilgisayar falan filan aldım ve şu anda beni izliyorsunuz. Tabii farklı modlarda da bunu oynayacağım. Oyunun ismi Forza Horizon arkadaşlar ve PlayStation oyunu. Hazırsanız bir bu yeni bir araba, yani ilk videom olduğu için kısa tutacağım. Gördüğünüz gibi bir Mercedes oyunu. Mercedes oyunu değil de şöyle bir döndürelim. Evet, güzel. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan bir dönelim. Burada çok dikkatli olmam gerekiyor. Tamam. Şuraya biraz dönelim. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi biz nereye dönsek ya? Şurada dönelim ya şuraya. Şuraya dönelim. Güzel. Düz gidelim. Düz gidelim. Bakalım nereye çıkacağız. Şu biraz aa, araba çarpıyordu az kalsın. Güzel. Şuradan dönelim. Hızlıca. Hızlıca değil de biraz yavaş gidelim. altmış, yetmiş falan. Şurada bir birikinti var. Oraya sıçrayalım biraz. Daha büyük bir birikinti olunca oraya sıçrayacağım arkadaşlar. En şöyle güneşi de gösterdik size. Ee, ne tarafa da gidelim ya? Sola gidelim mi acaba? Neyse ya, düz gidelim. Evet. Ee, şu anda ben oyunun sesi belki geliyordur, onu bilmiyorum. Geliyor geliyor, şaka yapıyorum elbette. Güzel. Şu tarafa dönelim. Evet arkadaşlar, bu arada bu videonun sessiz halini istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Daha uzun videolar da gelecek arkadaşlar. Bu kanalda tüm videoları deniyoruz zaten. Güzel oldu. Hızlıca gidiyoruz. Şu söylemiştim size. Bir ikinci arkadaşlar. Nasıldı? İyi mi geldi size? Yıkandınız işte. Arkadaşlar çok kısa tutacağım bu videoyu. Nereden gidiyorum lan? Şöyle bir sağa dönelim bakalım ne varmış. Burada oyunu mobilden oynayamazsınız. Yani telefondan. Bu P C oyunu arkadaşlar. Forza Horizon. Güzel. Şuradan bir drift. Ve evet bebeğim. Aa, şu burada oyunun grafiki çok güzel. Şu tarafa bir gidelim. Şöyle bir birikinti yine çarptık. Lan seviyorum işte bu birikinti falan filan. Drift videoları da gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Tamam, güzel. Sık oynarım ben bu oyunu. Evet. Ama sizi de mobil oyunsuz bırakmak istemem. Zaten birçok video paylaştık burada. Güzel. Evet. Bebeğim. Şimdi şöyle gidelim diyoruz. Şöyle bir sağa dönelim mi ya? Dönelim ya. Zaten sağdan başka bir yer yok ki. Güzel gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.